Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Sen var ya Antep fıstığının dış kabuğu gibisin. Çıtır çıtır.
Babam Orhan'a bir şey yapacak.
Benim
Ağlamak yok. Benim torunum hiçbir kadın için ağlayamaz.
Maymun gözünü açtı. Bilesiz.
Çok güçlü bir avukat arkadaşım var. Ne kadar
Aa, şimdi çok mühim bir mesele var. Konuşmamız gerek.
Seyran nerede?
Vallahi Seyran gelmiyor ha.
Senin ben taş. Evet.
Yani kendi mezarından bile tövbe yarabbim çıkar gelir o böyle Seyran. Seyran.
Seyran! Yardım edin! Emre nerede? Kaçırdılar. Seyran!
Ya
Yoğun bakımda mı?
Sakın ben yaptım deme. Hepimiz yine senin yüzünden hastane koridorlarındayız. Benim suçum mu yani? Senin
Ben kendi ellerimle veririm cezasını. Fakat
Seyran'ı kaçırmışlar Allah.
Yalı Çapkının 81. Bölümün birinci fraqmentında nələr olacaqdır? Diyar Fəridlə barışmasın deyənlər kanalımıza abunə olsun və bəyən tuşunu vurmağı asla unutmasınlar. Dizinin yeni bölümündə Diyar, Seyran, Fərid yalıya gələcəklər və Sinan qaçaraq gizlənəcəkdir. Diyarla Fərid arasında sorun yaşanacaqdır. Diyar Fəridin baxışlarını və çox dəyər verdiyini Seyrana çox qısqanacaqdır və Diyara bunu qəbullanması çox zor olacaqdır. Ayrıca Seyranın yalıda qalması Diyarın ailəsi də bunu iyi bulmayacaktır. Ayrıca Sinan yalıya girərək Seyrana da ulaşacaktır. Halis Ağa yeni dizimizə giriş yaparaq ailəni yenidən toplamağa başlayacaktır. Seyran yalıda yaşamağına baxmayaraq da yenə korku içərisində olacaqdır. Yalı Çapkını analiz videomuz şimdilik bu qədər. Kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı asla unutmayasınız.